Evet arkadaşlar, Doğru Cevap Eğitim Kurumları olarak derslerimize devam ediyoruz online bir şekilde. Bugün cümlenin ögeleri konusunu işleyeceğiz. Ee, bildiğiniz gibi cümlenin ögeleri konusunda e, üstünde özellikle durmamız gereken temel ögeler, yüklem ve özne, e, bir de yardımcı ögelerimiz var. Bizim için burada önemli olan yüklemi iyi kavramak. Evvela ögeyle başlayalım. Şimdi cümle dediğimiz şey nedir? Sözcüklerin bir araya gelerek e, oluşturduğu, ortaya bir iş, oluş, hareket koyan yahut herhangi bir durumu ifade eden sözcükler topluluğuna biz cümle diyoruz. Bu cümleyi oluşturan görevli sözcüklere de öge denir arkadaşlar. Cümleyi oluşturan bu görevli sözcüklere biz öge diyoruz. Cümlenin ögelerinde az evvel de bahsettiğim gibi temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere iki ögemiz vardır. Temel ögeler yüklem ve öznedir. Yardımcı ögelerimiz nesne ve tümleçler. Yani dolaylı tümleç ve zarf tümleci, biz bunları tümleçler diyebiliriz. Şimdi cümlenin ögelerine konusunun içeriğine dalmadan evvel bilmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. O da şu. Cümlenin ögeleri bulunurken sözcük grupları, söz öbekleri, tamlamalar parçalanamaz, bölünemez. Bu çok önemli bizim için. Burayı kaçırmamanız lazım. Zira burası kaçırıldığında e, yanlış bul- bulmanıza sebep verecektir. Bu da diğer ögeleri etkileyecektir. O yüzden bizim şayet tamlamalarda bir sıkıntımız varsa, sözcük yapısında, sözcük yapısı konusunda bir sıkıntımız varsa, eylemside bir sıkıntımız varsa evvela bunları halletmemiz lazım ki cümlenin ögelerinde zorlanmayalım. Bu cümlenin ögeleri için hayati bir uyarıydı. Diğer bir uyarı ise cümlenin ögeleri bulunurken önce yüklem, ardından özne, ardından nesne, daha sonra da tümleçler bulunur arkadaşlar. Şimdi bu sıra benim için önemli. Neden? Çünkü mesela öznede ve nesnede ne sorusu vardır. Her ikisinde de ne sorusu var. Bunu karıştırır mıyız? Aslında karıştırmayız. Çünkü ben biliyorum ki evvela özne bulunur. Buna dikkat ettiğiniz müddetçe sıkıntı yaşamazsınız. Yüklemi buluyoruz. Yüklem de önemlidir. Neden? Çünkü biz diğer ögeleri bulmak için hep yükleme sorular soracağız. Şimdi yüklemsiz cümle olmaz. Neden? Çünkü yüklem bir cümlenin temel ögesidir gençler. Yüklemsiz cümle olmaz. Zaten biz ona o vakit ne diyoruz? Eksiltili cümle diyoruz. Öznesiz cümle de olmaz. Aslında istisna dışında öznesiz cümlede yoktur. Gizli özne olsa dahi işte ben bu dersi anlatıyorum. Anlatıyorum yüklem kim? Ben. Gizli özne de olsa özne vardır. Öznenin bulunmadığı cümleler istisna da olsa vardır. Ona da ne demiştik? Ee, mesela onun arkasından gidilmez dediğinizde Onun arkasından gidilmez. Odasına izinsiz girilmez. Arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Geçişsiz fiilleri edilgen yaptığınızda, geçişsiz fiilleri edilgen yaptığınızda özne belirsiz olur. Fakat biz diyoruz ki bunlar istisnadır. O yüzden özne de temel ögedir. Ve bunlar istisnadır. Tabi burada geçişli geçişsiz muhabbeti nedir biliyorsunuz, çatıyla alakalıdır. Şimdi biz bu bilgileri verdikten sonra yükleme başlayalım. Tekrar ediyorum, hiç unutmamam gereken bir şey var. O da cümlenin ögeleri bulunurken sözcük grupları, tamlamalar bölünemez, parçalanamaz. Şimdi temel ögelerle yüklemle başlayalım. Şimdi yüklem nedir arkadaşlar? Cümlede yargı bildiren bir sözcük yüklemde yargıyı üstlenen öge olduğuna göre yüklemsiz bir cümle olmadı, ol, olamaz demiş. Yani o zaman ben yüklem için şunu diyeceğim arkadaşlar. Bir cümlede iş oluş hareket bildiren sözcükleri biz yüklem diyoruz. Ya da bir durumu, bir olguyu ortaya koyan sözcüklere yüklem diyoruz. Şimdi iş oluş hareket bildirmesi demek fiil olması demek. Demek ki ben bir cümlede yüklem arayacaksam fiil bakabilir miyim? Pekala bakabilirim. Bir de durum bildirmesi, olgu bildirmesi, bir durumu ortaya koyması. Aslında bu da ek eylem almış. Ek eylem almış sözcük demektir. Yani aslında çok basit. Ben bir cümlede yüklem arayacaksam ya fiil bakacağım ya da ek eylem almış sözcük bakacağım. Şimdi ek eylemi bilmeniz lazım. Ek eylem bilinmeden yine cümlenin ögeleri yapılamaz. Biliyorsunuz isim soylu sözcüklere idi, imiş, ise, idir gelir. Ek eylemin iki görevi vardır. İsim soylu sözcüklere gelerek yüklem yapar. Basit çekimli fiilleri de birleşik çekimli fiil yapar. Şimdi biz burada tabii ki yüklem örnekleri verirken isim soylu sözcüklere de vereceğiz. Ek eylemi hatırlamayanlar burada bizimle beraber tekrar etmiş olacaklar. Yüklem tek kelimeden de oluşabilir. Bir kelime grubundan da. Cümle oluşturmaya yeterli tek öge yüklemdir. Yani aslında bu ne demek gençler? Ee, tek bir sözcükten yüklem olabilir. Tek bir sözcükten cümle de olabilir. Anlattım. Anlattım dediğin zaman iş bitmiştir. Bu yüklemdir. Doğal olarak bu bir cümledir. Tek sözcükten cümle olabilir. Diğer unsurlar yüklemin anlamını desteklemek üzere cümlede bulunurlar. Yüklem fiil de olabilir, isim de, bunları zaten biz size az evvel söylemiş olduk. Şimdi yüklemle alakalı söyleyeceklerimiz bunlardır. Bundan sonrası ise örnektir arkadaşlar. Şimdi hep beraber örneklere bakalım.
Demiş ki tabiattaki en iç açıcı renk yeşildir. Şimdi az evvel söylediğimi unutmuyoruz. Dedik ki ya bir fiil arayacağım, iş oluş hareket bildiren kelime, ya da ek eylem almış sözcük arayacağım. Tabiattaki en iç açıcı renk yeşildir cümlesine baktığımızda iş oluş hareket bildiren yani fiil olan bir sözcük var mı? Yok. O zaman idi, idir, imiş almış sözcükler arayacağım. İse'yi niye saymadım biliyorsunuz. Çünkü ise yani ek eylemin şartı isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmaz. Benim aradığım nerede? İşte burada. Dir burada yeşile gelmiş. Yeşil isim soylu bir sözcüktür. Ek eylem aldığı vakit bu artık bir yüklemdir arkadaşlar. Bu yıl kış erken geldi. İş oluş hareket bildiren bir sözcük var mı? Var. Bitti. Hiç uğraşmaya gerek yok. Birden kapandı birbiri ardınca perdeler. Kapandı iş oluş hareket bildirir mi? Bildirir. O zaman bu bir ne diyeceğiz? Yüklemdir. Çocuğun etekleri zil çaldı. Şimdi özellikle deyimlere dikkat etmemiz lazım. Aslında bu da doğrudan sözcük yapısıyla alakalıdır. Gençler birleşik fiilleri ayıramazsınız. Birleşik fiiller neydi? Ee, ek eylemle oluş, e, yardımcı eylemle oluşan birleşik fiiller var. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller var. Bir de kurallı birleşik fiiller var. Şimdi etekleri zil çaldı dediğimde burada diyelim ki çaldı fiil deseniz hocam burada çaldı fiil iş oluş hareket bildirir. Doğal olarak yüklemle çaldıdır. O zaman böyle düşünen arkadaşlar için şunu sormak, sormak lazım. Peki bu cümlede anlatılmak istenen ne? Gerçekten bir şeyin çalınması mı? Değil. Burada anlatılmak istenen başka bir şey. Etekleri zil çalmak. Bakın bu bir deyimdir arkadaşlar. Burada anlattığı şey başka bir şey. Ve bu anlamı veren bu üç sözcük. Ancak bu üç sözcük bir araya geldiğinde bu anlamı veriyor. Öyle değil mi? O zaman siz burada yükleme çaldı diyemezsiniz. O zaman şöyle bir cümle kursak. Mesela e, öğretmen kimse dinlemeyince küplere bindi. Yazalım. Cümlenin tamamını yazmıyoruz. Öğretmen kimse dersi dinlemeyince küplere bindi. Şimdi kalkıp da burada iş, oluş, hareket bildiren sözcük bindi derseniz herhangi bir şeyin üzerine çıkmak anlamı mı var bu cümlede? Öğretmen herhangi bir şeyin üstüne mi çıkmış? Hayır. Öğretmen burada sinirlenmiş. Peki sinirlenmek anlamını veren sözcük bindi mi? Hayır. Küplere bindi. İkisi bir arada veriyor değil mi? Niye? Çünkü bu bir deyimdir. İşte dikkat etmeniz gereken şey bu. Yani eğer ben burada bir anlamca kaynaşmış fiil var mı yok mu bulamıyorsam anlatılmak istenen şey nedir? Bana söylemek istediği şey nedir? Buna bakarım. Buna baktığında zaten küplere bindinin e, ayrılamadığını göreceksin. O zaman sen bu ikisine birden yüklem diyeceksin. Bu ikisine birden yüklem dediğin zaman zaten diğer ögeleri de doğru soruları sorarak bulacaksın. Demek ki burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de sözcük yapısı imiş.
Şimdi başka örnekler verelim arkadaşlar yüklemle alakalı. Bir bakalım bu tarafta var mı? Burada özneye geçmiş. Kendimiz verelim. Mesela diyelim ki yine cümlenin tamamını ben yazmayacağım buraya. Kapıyı çalan sitenin yöneticisiydi. Kapıyı çalan sitenin yöneticisiydi. İş, oluş, hareket bildiren sözcük var mı? Hayır, yok. Burada ola ki çalan düşünen olursa arkadaşlar bu bir sıfat fiildir. Doğal olarak bu iş, oluş, hareket bildirmez. O zaman ben ne arayacağım? İdi, imiş, idir alan, ek eylem alan yani. Ek eylem alan sözcük arayacağım. Nerede ek eylem alan sözcük? Yöneticisi di dediğinizdeki di ek eylemdir. O zaman bu ek eylemi alan sözcük yüklem olur mu? Olur. O zaman buna yüklem dedim. Peki. Arkadaşlar ne dedik? Tamlamalar, sözcük grupları parçalanamaz, bölünemez. Ya da daha basit bir deyişle. Şimdi siz cümlenin herhangi bir ögesini bulacağınız zaman bu ister yüklem olsun, ister özne olsun, ister nesne olsun hiç önemli değil. İsim ya da isim soylu bir sözcükse muhakkak kontrol edin. Acaba burada bir sıfat tamlaması var mı? Acaba burada bir isim tamlaması var mı? Yani en kötü bu şekilde bak olaya. Yönetici isimdir. O zaman ben kontrol edeceğim. Nasıl yönetici, hangi yönetici, kaç yönetici, sıfatı var mı yok mu buna bakıyorum. Ya da isim tamlaması var mı diye bakmak zorundayım. Çünkü tamlamalar parçalanamaz, bölünemez. Neyin yöneticisi diye sorduğunda sitenin yöneticisi cevap verecek. Biz isme, yani aslında tamlanana neyin sorusunu sorduğunda tamlayanı buluruz. Soru yoluyla bu şekilde. Ya ben ekle yapmak isterim dersen tamlayan eki ın in, tamlanan eki de işte burada arkadaşlar. S kaynaştırma tabii ki. O zaman burada bir belirtili isim tamlaması çıktı. Demek ki ben bunu ayıramam. O zaman yüklem ne olacak? Buranın tamamı yüklem olacak. Anlaşıldı mı? Yani olay bundan ibaret. Buna dikkat ettiğiniz müddetçe cümlenin ögelerinde zorluk yaşamazsınız. Unutmayın, cümlenin ögelerinde zorlanıyorsanız bilin ki diğer konularda probleminiz vardır. Çünkü cümlenin ögeleri dediğin şey yüklemi bulduktan sonraki iş soru sorup cevap vermektir. Yani puzzle'ın parçaları elimde, acaba nereye yerleştireceğimden hiçbir farkı yoktur. Şimdi başka örnekler verelim. Çünkü yüklemin anlaşılması çok önemli. Yani yüklemi böyle dört örnekle beş örnekle geçemeyiz arkadaşlar. Yüklem anlaşıldığı vakit diğer ögeler çorap söküğü gibi gelecektir. Şimdi biz bir örnek verelim. Ne diyelim? Ee, Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim.
Devam ediyor. Veli'nin oğluyum. Veli'nin oğluyum. Anlaşılacağı üzere Orhan Veli'nin şiirinden bir parça. Boğaziçi'nde, İstanbul'da Boğaziçi'nde olması lazım devamı. Çok önemli değil. Biz yüklem kısmıyla ilgilenelim. Bir fakir Orhan Veli'yim, Veli'nin oğluyum. Şimdi ne dedik? Bir, iş, oluş, hareket bildiren sözcük var mı? Ona bakacağız. Eğer o yoksa ek eylem almış sözcük arayacağız arkadaşlar. Var mı fiil? Yok. O zaman ek eylem almış sözcük. Nerede var? İdi, idi, imiş ve idir. Bunlar nerede var? Baktığınız zaman yok dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yok. Neden? Çünkü arkadaşlar yine ek eylem konusunu bilenler hatırlayacaktır. Ek eylemin geniş zamanında çekimler şahıs ekleriyle olur. Buna dikkat edeceğiz. Yani bunu hatırlamamız lazım. Bakın bunu çözemediğiniz zaman cümlenin ögeleri zordur diyemezsiniz. Bunu çözemiyorsanız ek eylemde sıkıntı vardır. Ek eylemin geniş zamanda şahıs ekleri. Mesela öğretmenim, öğrencisin, öğretmenler gibi. Bunu hatırladığın vakit bir fakir Orhan Veli'imdeki imin ek eylemin geniş zamanda çekimlenmiş, yani onun yerini tutan şahıs eki olduğunu göreceksin. O zaman veliyim e, ek eylemin geniş zamanıyla çekimlenmişse yüklem olacak ama bu kadar mı? Hayır. Orhan Veli arkadaşlar sözcük grubudur. Peki ne dedim? Acaba isim tamlaması var mı, sıfat tamlaması var mı? Kontrol etmek zorundasın. Nasıl Orhan Veli? Fakir Orhan Veli. Bu bunun sıfatı oldu mu? Şuraya mı yazayım? Bu bunun sıfatı oldu. Hangi fakir? Orhan Veli. Bir. Belgesiz sıfat. Yine bunun sıfatı oldu mu? Oldu. Demek ki hem bu hem de bu Orhan Veli sözcük grubunun sıfatı olduysa burada bir sıfat tamlaması var. O zaman ben bunu ayıramam. Hiçbir şekilde ayıramam. Buranın tamamı yüklem olacak. Veli'nin oğluyum. Yine fiil var mı? Yok. Ama ne var? Ek eylem almış sözcük var. Yani ek eylemin geniş zamanıyla çekimlenmiş. Birinci şahıs ben. O zaman oğluyum yüklem dediğin vakit kimin oğlu diye soruyorum. Veli'nin. Bakın belirtili isim tamlaması. Biliyorsunuzdur. Belirtili isim tamlamasında tamlanana neyin, kimin sorularını sorduğunuzda belirti tamlanana sorduğunuzda bunu belirtili isim tamlamasını bulursunuz ya da e, ekle yapmak isterseniz ın, in tamlayan ekidir. U, ü de tamlanan ekidir. Veli'nin oğlu belirtili isim tamlaması oldu. Bunu birbirinden ayıramazsın. O zaman bu da yüklem olacak. Demek ki burada üç e, dizede iki yüklem var imiş. Şimdi arkadaşlar zannediyorum yüklemle alakalı örneklerimiz yeterlidir. Yüklem konusu anlaşıldıysa şimdi özneye geçebiliriz. Dediğim gibi yüklem çok önemlidir. Bunu İyice sindirdikten sonra diğer ögelere geçmenizde fayda var. Gerekirse tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Zaten kaldı ki sorularınızı da bize atıyorsunuz. Oradan yine yardımcı oluruz. Özne. Cümlede bildirilen işi, oluşu, hareketi, durumu, kılışı yerine getiren, hakkında bilgi ve haber verilen ögedir. Yani yapanı veya olanı karşılayan unsurdur. En basit haliyle arkadaşlar, eğer bir cümlede fiil varsa o fiili yapan öznedir. Eğer bir cümlede fiil yoksa ek eylem almış sözcük vardır. O zaman o durumu karşılayan, o durumla ilgili olana biz özne diyoruz. Demek ki ne arayacağım? Fiil varsa fiili yapan, fiil yoksa o durumla alakalı, olguyla alakalı ilgili olan ögeye özne diyeceğim. Özneyi bulmak için yükleme, ne ve kim sorularını soruyoruz. Olay bu kadar. Kuşlar yine yolculuğa başladı. Başladı yüklem, kim başladı? Kuşlar. Özne. Bu arada yükleme an, en sıfat fiil ekini getirerek sorduğunuzda bulmanız daha kolay olacaktır. Başlayan ne? Bakan kim gibi mesela. Bakan kim? Yapan kim? Bu şekilde sorduğunuzda özneyi bulmanız daha da kolay olacaktır. Bakıyordu yüklem çünkü iş oluş hareket bildirdi. Kim bakıyordu? Herkes özne oldu. Demiş ki özne cümle içinde verilmemişse gizli öznedir. Gizli özne de gerçek öznedir. Şimdi gerçek özne demiş ama o zaman şöyle diyeceğiz. Bir özne çeşitlerinde gerçek özne var. Bir de sözde özne var arkadaşlar. Sözde özne var. Bir de çok çıkmasa da örtük ya da örtülü özne var. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi gerçek özne işi yapana ya da işle alakalı ya da durumla alakalı olana biz gerçek özne diyoruz. Gizli olup olmaması önemli değildir. O zaman gizliye bunun alt başlığı diyebilirsiniz. Dersine iyi çalışmış örneğine bakalım. Çalışmış yüklem. Kim çalışmış? O. Ben bunu nereden anladım? Aldığı şahıs ekinden. O öznedir burada. Gizli özne. Gizli de olsa bu işi bu özne yaptı mı? Yaptı. O zaman buradaki özne gerçek öznedir arkadaşlar. Tiyatroya gelecekler. Gelecekler yüklem. Kim? Onlar gelecek. Nereden anladım? Aldığı şahıs ekinden. Peki gizli olan bu özne gelme işini yapıyor mu? Özne işi yapıyor mu? Yapıyor. O zaman bu da yine gerçek öznedir. Tamam mı? Mesela sitenin yöneticisiydi. Bu da gerçek öznedir. Çünkü durumla alakalı olan odur. Şey, sitenin e, kapıyı çalan sitenin yöneticisiydi. Sitenin yöneticisiydi. Yüklem kim? Kapıyı çalan. Kapıyı çalan burada gerçek öznedir. Niye? Çünkü o durumla alakalı olan odur. Gelelim sözde özneye. Sözde özne diyor ki işten etkilenen nesneyken başkası tarafından anlamı katılarak özne sorusuna yanıt veren kelimelere sözde özne demiş. Şimdi arkadaşlar biz biraz daha basit bir tanım yapalım. Diyelim ki sözde özne cümlede belirtilen işi yapmayan, Fakat işten etkilenen özneye biz sözde özne diyoruz. Sözde öznenin olabilmesi için yüklemin edilgen çatılı olması lazım. O zaman şöyle de tanım yapabiliriz. Edilgen çatılı fiiller yüklem olduğunda özne sözde özne olur. Tekrar ediyorum. Edilgen çatılı fiiller yüklem olduğunda özne sözde özne olur. Sınıflar süslendi diyor. Süs, süslendi. Süslendi yüklem. Süslenen ne? Bakın bu soru tarzı özellikle burada çok işime yarayacak. An en sıfat fiil eki getirmek yani. Sınıflar burada özne oldu. Peki şunu soruyorum. Sınıflar bu işi yaptı mı? Hayır, yapmadı. İşi başkası yaptıysa o zaman buradaki özne sözde öznedir. Peki sınıfları süsledi deseydim kim? Öğrenciler, o zaman gerçek özne olacaktı. Başka bir örnek. Hırsız yakalandı. Yakalandı yüklem. Yakalanan kim? Hırsız. Özne oldu mu? Oldu. Peki ben size soruyorum. Bu özne bu işi yaptı mı? Yapmadı. Özne işi yapmıyorsa bu özne sözde öznedir gençler. Olay bundan ibaret. Dağıtıldı yüklem, dağıtılan ne? Kitaplar, özne. Peki ben soruyorum, kitaplar kendi kendini mi dağıttı? Hayır. O zaman özne burada sözde özne olacak diyoruz. Bir de az evvel dedik ki çok çıkmasa da örtük özne, örtülü özne vardır. Onun da tanımını yapalım. Sözde öznenin bulunduğu cümlelerde, başka örnek yok burada. Sözde öznenin bulunduğu cümlelerde işi yapan tarafından, şöyle tırnak içinde verelim. Tarafından ya tarafından sözcüğüyle ya da C C ekleriyle işi yapan bildirilirse buna da örtük özne denir. Hırsızlar yakalandı demiştik değil mi? O zaman şöyle diyelim. Hırsızlar polis tarafından yakalandı dediğinde yakalandı yüklem. Yakalandı yüklem oldu mu? Oldu. Peki yakalanan ne? Hırsızlar. Ö- özne oldu mu? Oldu. Yakalanma işini özne mi yaptı? Hayır. O zaman sözde özne. Kim tarafından? Polis tarafından. İşte buraya örtük ya da örtülü özne diyoruz. Tekrar ediyorum. Ee, sözlü öznenin bulunduğu cümlelerde gerçekte işi yapan C C ekiyle veya tarafından sözcüğüyle bildirilirse buna örtük özne denir. Bir örnek daha verelim ve örtük özneyi bitirelim arkadaşlar. Adam Doktorlarca muayene muayene edildi. Muayene edildi yüklem. Muayene edilen kim? Adam. Peki kim tarafından? Doktorlarca kısmı cevap verdi. O zaman doktorlarca kısmı ne olacak? Örtük, örtülü özne olmuş olacak. Özne de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi nesnelere geçebiliriz.